Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Lola evimizde oynuyoruz ve anne siyahla beni çekiyor. Şimdi hemen geliyorum buradan. Ben şu an tuvaletimi yapayım. Tapaçım. Yapayım tuvaletimi. Yaptım tuvaletimi. Sifona basıyorum. Şimdi yemek yiyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu benim kocaman Lola evim. Arkadaşlar ama siz şu an hiç heyecanlanmayın. Şimdi ben sofrayı hazırlayacağım. Muz koyalım. Tencereden çorbayı alayım. Şöyle koyalım. Çorbayı bir taba koymak için kapalıyoruz. Aldık. Ama anne bunu hepsinden de istesin.
Tamam.
Çorbamızı koyalım. Ay düştü. Ay. Ekmek tuzumuzu koyalım. Şimdi Lolacığım ye bakalım. Pastayı mı diyeyim? Şimdi burada topluyorum. Şimdi şunları yıkayalım. Hadi. Şimdi bunları yerlerine yerleştirelim. Bunları da yıkayalım. Yıkadım. Yıkayalım. Şimdi Lolacığım da bakalım. Sandalyemi çekelim. Sonuçta. Oy düşüyor sandalye. Sandalyemizi de yaklaştıralım. Şimdi video seyretmeyiz var. Sırada video seyredeceğiz. Açayım ben kenara. Açtım. Ben de şunları düzelteyim. Arkadaşlar yalnız isterseniz siz de ev alabilirsiniz böyle.
Bana der batarım, banyo yaparım. Lolacığım der batarım. Uy, musluk dönmüş oraya. Yıkanırım. Yani arkadaşlar Lola'ya bakın. Ne güzeldi be. Aslında iki tane Lola evim var. Bu minik Lola evinin çarşısı. Ay bu çarşı değil Lola. Şöyle yıkanalım. Tamam. Yıkanalım. Lola'cığım suyu açayım ben. Açtım. Hadi yıkanalım. Yıkandı. Havlumuzu alalım. Şimdi biraz da yıkandı. Bisiklet nerede? Odasındayım. Sonra oraya geçelim. Ben hemen çıkayım. Üst kata çıkayım da. Uy uy. Uy. Tadilattan tayım. Taydım. Şimdi bisikletimi alayım. İkinci taktım. Bisikletimi tadilattan taydıracağım. Alayım, alayım, alayım. Aldım. Aldım bisikletimi. Şimdi onunla beraber aşağı ineceğim. Oy. Ne bileyim, indi. Ben de şimdi ineyim. Ben de ineyim. Şimdi biraz bahçede. Ben de bir şey de süreyim. Lola, kızım, çok da uzaklaşma. Tamam anne. Bakayım sürüyoruz. Hop tutayım. Oy, bisikletim yamuldu. Benim arkadaşlar sıra tekerlekli ben bisikletim var benim yanlış. Şurada da zili var. Ha, dur, dur. Sonra da arkadaşlar tatile gideceğiz. Biliyor musunuz? Yani arkadaşlar bu bizim tatil günümüz, tatile gideceğiz değil mi anne?
Evet kızım.
Yakında İstanbul oyun yerine gideceğiz.
Evet.
Evet, teyzemler tabii İstanbul'a gideceğiz. Ah, kızım çağırıyor. Efendim kızım. Yani bana bir bardak su verir misin? Tamam kızım veriyorum. Sen bisikletimden in dedi, ben iniyorum hemen. Uy. Bir şey de şöyle park edeyim. Ne diyor kızım? Yere oturayım şöyle. Alayım bardak. Bardaklar nerede? Dur suyunu alayım.
Oy. Acaba neredeymiş burada bardaklar? Bardaklar, bardaklar. Yanına bir de şey ister misin, limonata? İsterim anne. Tamam. Limonata. Hop. Hop. Al bakalım, tamam. Al. Derdi bu. Suyu. Oy işte. Şey yap ya. Niye şu tipi de bu da limonata. Hı? Hı? Tamam. Şimdi ne oldu?